Merhaba arkadaşlar. Ben beş B'den Furkan Emir Mermer. Bugün sizlerle hava direncini işleyeceğiz. Bu hava direncinde yaptığımız proje bir paraşüt oldu. Hedefimiz gerçek bir projeydi. Ama bizim e, imkanlarımızla böyle bir paraşüt oldu. E, toplam on beş dakikamızı aldı. E, malzemeler şöyle. sekiz tane iplik, düğümlerle birlikte toplam otuz otuz beş santim olmak zorunda. Bir tane e, şey, bir tane oyuncak adam e, koyabilirsiniz. Ben onun yerine bir tane maşa koydum daha iyi topması için ve onları bantla yapıştırdım. Biraz bant. Sonra makasla kestim. Poşetimizi, poşetimizi de bir tabak yardımıyla e, yuvarlak çizdim. Ve bu çizdiğim yuvarlağı kestim. Kestiğim yuvarlağı da ipliklerle birlikte buluşturdum. Ve şimdi uçuracağız. Ee, acaba nasıl olmuş? Deneyelim bakalım. Toplam beş on saniyede indi. E, deney başarılı.